Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda sizlere cevizde güneş yanıklığı ve güneş yanıklığına etki eden sebeplerin araştırmasıyla seslenmeye çalışacağım. Şimdi hasat tarihinden sonra elime aldığımız numunelerde 3 çeşit cevizimizin yaklaşık olarak yeşil yaş kabuklu ağırlıklarını inceledik. Chandler'ın 56 gram, Pedro'nun 50 gram, Howard'ın 48.6 gram civarında geldiğini söylemek isterim. Fakat Howard ağaçlarımızın tam verime yatmadığını ve bakımlarının profesyonel olarak yapılmadığını söyleyebilirim. Bunun için fikir versin diye 4-5 tane ceviz aldım. Yaklaşık olarak değerleri de az sonra anlatacağım, belirteceğim. Şimdi geçiyorum meyve ağırlıklarına. Arkadaşlar 56 gram yeşil kabuklu cevizimiz soyulduktan sonra 24 gram yaş kabuktan çıkmış olarak ağırlığı 24 gram oluyor. Pedro'larda yaklaşık 24 gram. Howard'lar 17.80 gram geldi arkadaşlar. Bu sonuçlardan sonra 56 gram gelen Howard cevizimizin yeşil kabuğunun ağırlığının %57, Pedro'nun yeşil kabuk ağırlığının %49, Howard'ın da 37 ile 46 bandında geldiğini söyleyebilirim. Dediğim gibi Howard'lara çok dikkat edemedik, çok iyi bakamadık. Bu sebepten dolayı yine de fikir vermesi için paylaştım. Chandler'ın %57'si yeşil kabuk, Pedro'nun %49'u yeşil kabuk, Howard'ın %46'sı maksimum yeşil kabuk. Şimdi buradan nereye bağlamak istiyoruz konuyu arkadaşlar? Şimdi güneş yanıklarında Chandler'ın her zaman bir tık daha avantajlı bir çeşit olduğunu her zaman söylemiştik. Buradan da görüldüğü üzere Chandler'ın dışındaki yeşil kabuğun diğer Pedro ve Howard'a göre yaklaşık olarak %15 ile %20 arasında daha kalın bir kabuğa sahip olduğunu ağırlıklarından tespit edebiliyoruz arkadaşlar. Bu da demektir ki en kötü şartlarda Pedro ve Howard'a göre Chandler sıcağa %15, %20 daha dayanıklı. Birçok uzman videolarında şunu söylüyor, işte cevizde güneş yanığına susuzluğun da etkisi olduğu, susuzluğun neden olduğu gibilerinden. Hayır arkadaşlar, ben buna katılmıyorum. Ben kendi bahçemden bildiğim için söylüyorum. Benim kadar cevizlerini sulayan belki etrafta çok nadir insan vardır. Fakat sulamayla güneş yanığı engellenseydi bende hiç güneş yanığı olmazdı. Size o kadar net söyleyeyim. Şimdi dış kabuktan dolayı en az %10, %15'lik, yani biz en kötü şartlardan bahsediyorum. %15, %20'lik bir fark olduğunu size buradaki değerlerden anlatmaya, izah etmeye çalıştım. Şimdi bakın. Bu Pedro, bu Chandler. Önce görsel olarak kamera karşısında göstermeye çalışayım kabukların kalınlığını arkadaşlar.
Evet. Özellikle Pedro'nun şu alt kısmı tek elinizle bastırdığınız zaman kırabiliyorsunuz. Fakat Chandler'da bunu iki parmağınızla, iki elinizle dahi kıramıyorsunuz. Pedro'yu tek elinizle bastırdığınız zaman çıt diye kırarsınız arkadaşlar. Ancak Howard'da böyle bir şey yok. Sadece buradan bile kabuğunun daha kalın olduğunu çok net bir şekilde anlayabilirsiniz. Ama ben size tabii anlatarak değil, uygulama olarak göstererek şimdi yapacağım. Bakın şu bölgedeki kalınlığa dikkat edin lütfen. Arada ne kadar fark var. Benim daha önceki yaptığım ölçümlerde ben bu farkı sizlere sadece anlatmayacağım arkadaşlar. Buyurun. Pedro 0,9 mm arkadaşlar kabuk kalınlığına sahip. Hemen devam ediyorum. Aynı bölgeye geliyorum yaklaşık olarak. 1,5 çok fazla. 1,5 olamaz. En ince yerini ölçüyorum arkadaşlar. Şöyle bir daha sıfırlayacağım kumpasımı. 1.2 gibi falan çıkması lazım arkadaşlar. Evet. 1.3, 1.2, 1.3. Yani bakıldığı zaman arkadaşlar, bakıldığı zaman Pedro'nun kabuk kalınlığı olarak Chandler'dan çok çok daha, evet şöyle gösterelim. Pedro'dan çok çok daha ince olduğunu görebiliyoruz. Yani burada 0.8 mm ile 1.3 mm arasında neredeyse %30, %40 gibi belki bir fark var arkadaşlar. Yani dediğim gibi tek elle Pedro'yu hiç zorlanmadan kırabilirken Chandler'ı kıramıyorsunuz. Bu da şu demek oluyor. Şayet yeşil kabuğu, yani sıcaklık zararı yeşil kabuğu geçtikten sonra dahi Chandler'ın Pedro'ya göre en az %25, %30 daha kabuk kalınlığı olması sebebiyle zayi görmesi daha az arkadaşlar. Yani buradaki örneği az önce size göstermiştik. %57'si yeşil kabuktu. Diğerinin %57, yaklaşık %15 gibi bir fark vardı. Chandler'ın yeşil kabuk ağırlığı daha fazlaydı. Bu da güneş zararının meyveye ulaşmasını biraz daha güç kılıyor demiştik. Fakat meyveye dahi geldiğini düşündüğümüz zaman Pedro'nun 0.8 mm gibi bir kabuk kalınlığı olduğunu, Chandler'ın ise 1.2, 1.3 gibi çok çok daha kalın bir dış kabuğa sahip olduğu için meyvesinin güneş zararına karşı daha dayanıklı olmasının çok normal olduğunu bu videomuzda sizlere anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Evet, yani güneş yanığı bir, sulamayla kesinlikle çözülmüyor. İki, çeşit seçerken işte bu teknik verileri birçok kişi paylaşmıyor arkadaşlar. Fidancılar, üreticiler birçok kişi maalesef paylaşmıyor. Çeşit seçimi yaparken de işte Chandler gibi biraz daha güneşe daha dayanıklı olabilecek çeşitlerin seçilmesi gerektiğini belirtmek istiyorum. Ezbere konuşmaktansa videolarımızda mümkün olduğu kadar bilgili, mümkün olduğu kadar analiz yaparak, ölçerek, biçerek, tartarak gözlemler yaptığımızı belirtmek istiyorum. Şimdi bir diğer konu da arkadaşlar, geçen sene bölgemizde 8 TL civarına kabuklu cevizler alındı arkadaşlar. Yani toptancı vatandaş yeşil kabuklu cevizi 8 liradan alıyor arkadaşlar. Kilosu 8 liradan. Şimdi üretici zannediyor ki ben bunu 8 liraya yeşil kabuklu olarak satıyorum ama para kazanıyorum. Ben böyle bir oturdum düşündüm. Bunun da bir hesabını yapayım dedim. Şu elimizdeki verilere bakarak şöyle bir liste yaptım arkadaşlar. Şimdi 1 kilogram yeşil kabuklu Chandler cevizi yaklaşık 18 adet geliyor arkadaşlar. 1 kilogram Pedro 20 adet, 1 kilogram Howard 21 adet geliyor. Neye göre? Burada verdiğimiz tabloya göre arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 1 kilogram Chandler cevizimiz 1000 gramın %57'si yeşil kabuk. Bunu soyup attığımız zaman bize 430 gram yaş kabuklu ceviz kalır arkadaşlar. Bu 430 gramın da yaklaşık olarak %50 kuruma firesi. Çünkü kururken yaklaşık olarak %50-55 gibi kuruma firesi verir. Ben hesap düz olsun diye 50 civarından hesapladım. %50'si kuruma firesine gittikten sonra 215 gram kuruma firesine gider. 430 eksi 215 yaklaşık 215 gram kuru kabuklu cevizimiz olur arkadaşlar. Şimdi birazdan tartıda da göstereceğim. Yaklaşık olarak iyi bir cevizin 12 gramdan aşağı gelmesi istenmez. Yani Chandler'da bu 13-14 gramlara kadar çıkar. Ancak iyi bir ceviz 12 gramdan aşağı kesinlikle olmaz. Bu da demektir ki arkadaşlar bizim 215 gram kuru kabuklu cevizimiz 18 adetten çıkıyorsa yaklaşık olarak bizim cevizimizin ağırlığı her bir cevizimizin 12 gram bandında geldiğini söyleyebilirim. Aslında ben bu kurutma firesinin tam ne kadar olduğunu çok kestiremiyordum ama elimdeki en büyük boy cevizlerden kuruyanlarından yaklaşık 8-9 ay geçtikten sonra birkaç tane elime aldım. Şurada onları da birazdan size tartacağım. Şimdi vatandaş bizden yeşil kabuklu cevizimizi 8 liradan yeşil kabuklu aldığında bu adam yaklaşık 215 ile, hadi hata paylarını da koydum ben buraya, 215 ile 250 gram arasında kuru kabuklu ceviz elde eder. Tabii ki bunu alacak, götürecek, soyacak, kurutacak, ona da ekstra maliyetler binecek ama yani bizden aldıktan sonra bu adam bunu kuruttuktan sonra yaklaşık olarak 215 gramını da atalım. Biz 200 gram civarı kalsın. 8 liraya 200 gram ceviz almış olur arkadaşlar. 5 kere 8 40, yani 5 kilo cevizden 1 kilo kuru kabuklu ceviz alır. Bu da yaklaşık olarak maliyeti adama, tüccara 35-40 lira bandında olur arkadaşlar. Şimdi <coughs> özür diliyorum. Şimdi bu sene Resesyon sebebiyle hayat biliyorsunuz pahalandı. Geçen sene 45-50 lira bandında seyreden ceviz şu an 60, 65, 70, 75 liralara kadar gidiyor arkadaşlar. Jumbo boy cevizler şu an 75 liraya kadar satılıyor. Buradan nereye gelmek istiyorum? Bu vatandaş bunu 35 liraya mal ediyorsa tüccar 65-70 liraya sattığı zaman %100 para kazanır arkadaşlar. Bu hesaptan siz ben kazanır mıyım kazanmaz mıyım onun hesabını yapacaksınız arkadaşlar. Ben cevizi 60 lira 70 liraya satabiliyorsam parakende de ben bu cevizi yeşil kabuklu olarak tüccara vermem arkadaşlar. Biraz daha uğraşırım, biraz daha emek sarf ederim. Bana kilo başı 15 liraya çıkmaz, 25 liraya çıkar ama 60-65 liraya satarsam tüccarın kazanacağı parayı ben kazanırım arkadaşlar. Ama tabii şimdi 200-300 kilo, 500 kilo cevizi satmak ayrı, 1,5-2 ton, 3 ton, 10 ton cevizi satmak ayrı. Oranlar büyüdükçe işi tüccara satmanın çok daha mantıklı olduğu düşünülebiliyor. Ama bunu yeşil kabuklu satmak zorunda değilsiniz. Kurutabilirsiniz. Kuru kabuklu da alıyorlar. Bu cevizi kuru kabuklu satsanız yine en kötü şartlarda 45 lira 50 lira bandına yakın fiyatlardan satarsınız arkadaşlar. Evet, yani bizim buradaki basit hesabımız şuydu. Şurada görüldüğü gibi 215 gram kuru kabuklu cevizimiz 18 adetten çıkıyorsa cevizlerimizin yaklaşık ağırlığı 12 gramın altına düşmemeli arkadaşlar. Evet, iyi bir cevizde istenen oran cevizin 12 gramın altına düşmemesidir arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Gözünüzün önünde terazimiz var. Evet, bir tane ceviz koyduk. 13.81. İkinci cevizimizi koyuyoruz. 12.72. Üçüncü cevizimizi koyuyoruz. 13. Dördüncü cevizimizi koyuyoruz. 13.43. Görüldüğü gibi arkadaşlar hiçbir cevizimiz 12.71 gramın altına gelmedi. Hatta bakın şöyle bir cevizimiz var. Bu da farklı bir çeşit. Bu cevizimiz 11,5 gram gibi geldi. Fakat %60'a yakın bir ceviz içi var arkadaşlar. Yani böyle şeyine bakmayın. Şöyle duruşuna bakmayın. Bakın böyle baktığınız zaman kamerayı biraz daha yukarıdan kaldırayım. Çok aldanırsınız arkadaşlar. Bu sağ taraftaki Chandler'dır. Diğeri farklı bir çeşittir. Göz her zaman daha iri olanı, daha büyük olanı, daha jumbo olanı ister. Fakat yan taraftaki küçük olan ceviz hem lezzet hem aroma olarak Chandler'dan çok çok daha kaliteli bir cevizdir. Ben Maraş 18 olduğunu tahmin ediyorum. Yani bilmiyorum. Tahmin ediyorum sadece.
Buradan da böyle bir kıyaslama yaparak hem güneş yanığına sebep olabilecek bazı bilgileri hem görsel hem sesli olarak sizlere anlatmaya çalıştım. Hem terazimizi hem kumpasımızı çalıştırdık. Ezbere konuşmuyoruz. Her şey görüldüğü gibi ölçülüyor, biçiliyor. Yani buradan da sadece yeşil kabuk ve meyve dış kabuğunun ağırlığı sebebiyle Chandler'ın güneş yanığına karşı biraz daha dayanıklı bir çeşit olduğunu söylemek durumunda oluyoruz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar sık sık duyuyorsunuz işte meyvede işte kalibre 32-34 kalibre falan falan işte söyleniyor. Bakın az önce size göstermiş olduğum şu ceviz arkadaşlar. Bakın. Şöyle göstereyim yandan da. İşte 34 kalibre, 36 kalibre çok şahane falan derler. Bakın arkadaşlar bu ceviz bu kadar küçük olduğu halde bile 34 kalibre hemen hemen. Yani birçok cevizin bugün jumbo diye geçen cevizin bakın. Şimdi hemen başka bir tane ceviz göstereceğim. Bakın. Bu da bir Chandler 38 kalibre arkadaşlar. Bu artık jumbo boy arkadaşlar. Çok iri boya giriyor. Tabi yani bu ürünle de bakıldığı zaman şu ürünün şöyle yan yana koyayım. İkisi de Chandler. Bu ürünle de şu ürünün aynı fiyata gitmesini kimse beklemesin. Hemen diğer ürünümüzü de ölçüyorum. Bakın o da yaklaşık 35 kalibre. Ama yan yana koyduğumuz zaman az önce de dediğim gibi göz her zaman daha iri olanını, daha güzel olanını arıyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzu burada sonlandırıyoruz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize hoşça kalın.